Ben Ali Hoca'yı aslında iki bin on dokuzda ilk keşfettim. Benim çok uzun yıllardır diş sıkma problemim vardı. Ve artık böyle işte dişim kırıldı, e, baş ağrısı yapıyordu. Ben de düzenli olarak çok uzun yıllardır, çok küçük yaşlardan beri botoks yaptırıyordum. Bir yerden sonra artık botoks dahi tutmamaya başlamıştı. Yani böyle iki ay sürüyor, sürmüyor, sonra yine baş ağrıları başlıyor vesaire. O dönemde kalıcı bir çözüm ararken iki bin on dokuz yılında Ali Hoca'yı keşfettim ve buraya hatta görüşmeye de gelmiştim. Fakat o dönem öğrenciydim, işte, e, ailemden uzaktayım, kendime rahat bakamam ameliyat sonrası vesaire gibi korkular sebebiyle vazgeçmiştim.
Peki ilk görüşmede e, güven sağlanmış mıydı Ali Hoca ile aranızda?
Tabii o zaman da ameliyat olmak istemiştim ama, e, dediğim gibi yani öğrenciydim ve sonraki süreçte kendime güvenemediğim için bakacak biri yok diye, e, o zaman vazgeçmek durumunda kalmıştım. Sonrasında tabii yıllar içerisinde aradan altı yıl geçti. Yine, e, soruna çözüm bulamadığım için döndük dolaştık yine Ali Hocam'ın yanına geldik. E, zaten görür görmez tekrardan dedim yani bu sefer yine ameliyat olacağım. E, Ali Hoca çok güven veren birisi ve yaptığı işi çok başarıyla yapan bir doktor. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Bence bu alanda eğer bir rahatsızlık varsa direkt Ali Hoca'ya gözü kapalı güvenmesi lazım insanların. Ben çok araştırdım, çok fazla doktor da gezdim. Zaten bu ameliyat benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de çok da yaygın yapılan bir ameliyat değil. Çok fazla kirli bilgi var. Ee, ben dahi, bakın çok uzun yıllardır bu sorunu yaşayan ve Ali Hoca'yı bilen, bilen birisi olarak söylüyorum bunu. Ameliyattan üç kere vazgeçtim. Çünkü sürekli olarak birileri kafamı karıştırıyor. Konuyu hiç bilmeyen insanlar yorumlar yapıyor vesaire. İnsan da çok doğal olarak korkuyor. Ama en son Ali Hoca ile görüştüğümde Ali Hoca dedi ki ben bu işi biliyorum. Gözün kapalı güven, rahat ol ve sonrasında da çok güzel bir sürecim oldu zaten. Yani zaten aslında insan da biraz ondan korkuyor. Çok fazla yaptıran insan yok bildiğim kadarıyla. Şimdi sosyal medyaya girdiğinizde herhangi bir estetik ameliyatla alakalı bir sürü kullanıcı yorumu görebiliyorken bu ameliyatla alakalı çok daha az bilgi var. İnsanın kafasını çok ciddi anlamda karıştıran bir durum. Ben hatta Ali Hoca'ya ameliyattan çıkar çıkmaz dedim ki hocam lütfen benim sürecimle alakalı bir video çekelim çünkü ben bunun zorluğunu yaşadım. Farklı insanlara yardımım dokunsun istiyorum.
Ha, süper. Peki ameliyat gününe geçelim. Ameliyat gününü hatırlıyor musunuz? Çıktıktan sonra nasıl hissettiniz?
Evet, şöyle, e, ameliyat öncesinde zaten, e, sabah erken saatte gittik. E, çizimler yapıldı yüzüm üzerinde işlem yapılacak bölgelere ve narkoz alıp ameliyata girdim. Ameliyat sonrasında şunu söyleyemem, çok kolay, hiçbir şey hissetmiyorsunuz gibi bir şey, bir yalan söyleyemem. Tabii ki her ameliyatta olduğu gibi zorlukları var. Narkoz alıyorsunuz en nihayetinde. Benim yüzüm şişti. Ee, böyle bir siyah bir bant takılıyor zaten sonrasında. Bir süre onunla işte üç dört gün hiç çıkartmadan durmanız gerekiyor. Sonrasında arada çıkararak kullanın. Yani tabii ki hani bir de aslında kişiden kişiye değişen bir durum. Benimle aynı gün başka bir kişi daha ameliyat olmuştu aynı operasyonu Ali Hoca'ya. Onda mesela hiç benim kadar şişlik yoktu. Hatta hiç <laughs> ameliyat olmamış gibiydi.
Evet, o da var.
Çok şaşırmıştım. Ama bende ödem vardı. Çünkü benim vücudum genel olarak daha çok ödemlenen bir vücut. O yüzden kişiye, kişiden kişiye değişecek bir durum bu.
Tabii ameliyat olduktan sonra başlangıçta çeneyi çok rahat bir şekilde hareket ettiremiyorsunuz. İlk üç gün özellikle bence kritik. Çünkü, e, ağzımı çok az açabiliyordum ve sadece pipetle bir şeyleri yutabiliyordum. O dönem birazcık zor geçiyor. Yani sıvıyla beslenip çok hareket etmeden daha çok yatarak geçirmek gerekiyor. Ama yavaş yavaş çene açılmaya başlıyor günden güne. Bir hafta sonrasında hani böyle hafif yumuşak katı gıdaları çok rahatlıkla tüketebiliyordum. E, bence bunu bana daha önce ameliyat olan Ali Hoca'nın bir hastası söylemişti. Ben de aynısını düşünüyorum. Tam bir ay sonrasında normal nasıl çiğniyorsanız şu anda o şekilde çiğnemeye başlıyorsunuz.
Tam da bunu soracaktım. Bir ay sonrasında eski halinize dönüp iyi hissetmeye başlıyorsunuz yemek yerken.
Evet, şu an benim altı ayım oldu. Şişliklerim de çok ciddi anlamda indi. Ali Hoca bir sene ver demişti. Ya eminim daha da inecektir ama şu anki sonuçtan gerçekten çok memnunum ve eski fotoğraflarıma baktığım zaman iyi ki bu ameliyatı oldum diyorum. Yani çok ciddi anlamda fark var. Ee, yakınlarım özellikle bunu çok söylüyor. Fotoğraflarda gerçekten çok daha iyi hissediyorum.
Videoya ekleriz fotoğrafları, aynı zamanda görür hastalarımız.
Evet, yani benim operasyonum aslında çoğu çevremdeki kişi ne gerek var, ihtiyacım var, yaptırma diyerek, e, beni yönlendiriyordu eskiden ama şimdi yaptırmış halime baktıktan sonra iyi ki yaptırdın diyorlar. Yani kadında bence bu biraz kişisel zevkle de alakalıdır eminim ki ama daha V yüz, daha feminen bir görüntü yaratıyor ve ben onu seviyorum. Eskiden daha kare gibi olan yüzüm şu an çok daha feminen görünüyor ama daha da önemlisi sağlıksal boyutta diş sıkma sorunum çözüldü. Asla ve asla botoksa ihtiyacım yok artık. Sabahları rahat uyanıyorum. Gün içerisinde stres olduğumda kendimi çenem kilitlenmiş halde bulmuyorum. Ya bence, e, bunu çözmüş olması o kadar büyük bir şey ki iyi ki oldum bu ameliyatı. Hocam sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten doktordan öte bir abi gibi ilgilendiniz. Ailenizden hissettirdiniz bizi. Çok teşekkür ediyorum her şey için.